Başka geçit.
Belediyemizin vatandaşlara hizmetlerinde duyarlı olduğu kadar da sokak hayvanlarımıza da daha da fazla duyarlı olmaktadır. Bütün parklarımızın içine çeşitli yerlere ve yemek barınakları yapmaktadır. Çeşitli parklarımızın içinde kuş barınaklarımız mevcuttur. Bunlara vatandaş işbirliğiyle vatandaşlar da yemek getiriyor, belediye personellerimiz de yemek getiriyor. Bütün apartmanlardan topladığı ekmekleri, mahallelerden topladığı ekmekleri ıslatarak bu görmüş olduğunuz şeylere yemek ve su da ilave oluyor. Ayrı kuş yerlerine de kuş yemleri konuyor. Yani Şehitkamil Belediye'mizin çok ayrı bir özel çalışmasından dolayı teşekkür ederim.
Başkanımız Fadıloğlu'nun bu yaptığı hizmetten dolayı çok memnunum. Bütün yani hayvanlara, köpek, kedi olsun. Ben de böyle yem bırakıyoruz. Sağ olsun, var olsun, çok memnunum kendinden.
Bizim de binanın köşesine koyuyoruz yani.